Bir dakika. Konyalı. Evet arkadaşlar. Biraz komik bir giriş oldu ama Konyalı bir yaptım. Bakın şu. Biraz ses oluyor ama. Komşularım, size özür dilerim diyorum. Ve arkadaşlar bugün neydi? Neydi nerede ya? Amerika Birleşik Devletleri'nin zamanını izleyeceğiz. Bir de Japonya'nın izleyeceğiz. Neydi? Türkiye bulamadım maalesef. Türkiye'de çıkarsa bulabilirim. Neydi? Bu 1 saat 2 saat önce çıkmış. 2 saat miydi? Aynen. 2 saat önce çıkmış. Yani 18 17'de çıkmış. Arkadaşlar neyse, videomuza geçelim. İlk önce 1900'den başlıyoruz. Tamam, Amerika'dan bir şey alacak galiba. Aynen. Doğru bildim. Sonra burada ne oluyor? Anlamadım yani. Su çıkması lazım. Evet, sonra mütefekkir. Ne oluyor lan? DEPREM mi oldu şu anda orada? FBI. Evet, kulis. Konuşuyoruz. Neyse. Doğrusu biliyorum ama öyle de oynamadım. Oynamadım. Neden açıyor ki bunları? Başka? Bir dakika dur, size bir reklam yapacağım. Bu reklamı YouTube'da çıkmasın. Bu reklam YouTube'da çıkmasın. Arkadaşlar şöyle size burada bütün kitapları göstereceğim. Bunu şu anda gördüğünüz kitaplar bütün hepsi şu anda neydi? Şeye ait.
Dimash çocuğa ait. Şimdi size şöyle bir reklam bakın. Böyle. Böyle kitaplar var bakın. Mesela bu. Bakın. Bu. Mesela bu. Ya zaten şurada da yazıyor bakın. Bütün kitaplar burada. 20 tane kitabı var. Ben böyle bir reklam yapmak istedim. Videomuza geçelim. Geçmeden önce dur. Dur. Evet, geldim. Ne oluyor lan? Lamba ters duruyor. Yemin ederim lamba ters duruyor. Kur'an çarpsın lamba ters duruyor. Bak. Ne oldu lan? Videoyu çekmiyorum arkadaşlar. Yayın burada bitiyor. Lütfen abone olup like atın. Bay bay.